Bugün bizlere genel cerrahi uzmanımız Profesör Doktor Havva Belma Koçer, Ulusal Kanser Farkındalık Haftası kapsamında tiroid kanseri hakkında bizlere bilgiler verecektir. Buyurun hocam.
Merhabalar. Tiroid kanseri kadınlarda ikinci sırada, erkeklerde sekizinci sırada gözlenen bir kanserdir. Günümüzde görüntüleme yöntemlerinin sıklıkla uygulanmasıyla birlikte tiroid kanseri görülme insidansı da giderek artmakta. Tiroid kanseri rastlantısal olarak tespit edilebildiği gibi tiroid nodülü büyüdüğü zaman boyunda sertlik, yutkunmada güçlük, ses kısıklığı ve lenf nodu şeklinde ele gelebilir. Tiroid nodülü tespit edildiği zaman mutlaka ince iğne aspirasyon biyopsi yapıyoruz. İğne biyopsi ile tanı koyduktan sonra tiroid nodülün büyüklüğü, histolojik özellikleri, karşı lobda nodülün olup olmaması, lenf nodu metastaz varlığı, aile öyküsünün varlığı ve radyasyona maruziyete göre ya tek taraflı tiroid bezini alıyoruz ya da iki taraflı tiroid bezini alıyoruz. Tiroid cerrahisi tecrübeli ellerde yapıldığı zaman komplikasyon oranı çok düşük bir cerrahidir ve her hastada sinir hasarını önlemek için sinir monitorizasyon cihazı kullanıyoruz. Tiroid ameliyatından sonra hastaların çok ufak bir kısmı radyoaktif iyot tedavisi yani atom tedavisine ihtiyaç göstermekte. Hastaların büyük bir kısmı sadece tiroid hormon tedavisi ile birlikte takip edilebilmekte. Tiroid kanseri erken tanı konulduğu zaman yaşam kalitesini ya da yaşam ömrünü etkilemeyen çok iyi seyirli bir kanserdir. Erken tanı için ise bir iki senede bir doktor kontrolünde tiroid hormonlarının bakılması ve ultrasonu yapılmasını öneriyoruz. Sevdiklerimizi kanser konusunda bilinçlendirelim, bilgilendirelim ki erken tanı hayat kurtarır. Bunu unutmayalım. Hepinize sağlıklı günler dilerim.